Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen kırk ikinci bölüm fotoğraflarını takdim ediyoruz. Bu hafta fotoğraflarımız geç geldi arkadaşlar ve bu akşam yeni bölümümüz var. Herkes heyecanlı akşamı bekliyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler ve yepyeni fotoğraf ve videolar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.